Yoğun yağış heyelana neden oldu. Artvin-Erzurum yolunda ulaşım tek şeritten kontrollü olarak sağlanıyor. Artvin'de yoğun yağış nedeniyle sık sık heyelan meydana geliyor. Artvin-Erzurum Karayolu'nun kırkıncı kilometresindeki Çağlayan mevkisinde de yağmur nedeniyle yamaçtan kopan toprak birikintisi ve kaya parçaları balçık olarak karayoluna sürüklendi. Heyelan nedeniyle karayolu ulaşıma kapandı. İhbar üzerine bölgeye jandarma ve karayolları ekipleri sevk edildi. Yol yaklaşık üç saat ulaşıma kapalı kaldı. Ekiplerin çalışması sonrası yol kontrollü olarak ulaşıma açıldı.